Olay dün saat on dört sıralarında meydana geldi. Giresun'un Eynesil ilçesinde yayalar için kırmızı ışığın yandığı esnada yolun karşısına geçmek isteyen Reyhan Dede ve Makbule Kılıç isimli iki yaya koşar adımlarla yola atladı. O esnada emekli öğretmen olduğu öğrenilen sürücü Muhsin Avcı kontrolündeki araç Eynesil ilçe istikametinden Görele ilçe istikametine sol şeritte ilerlerken Çavuşlu beldesinde ışıklı kavşağa gelince karşıdan karşıya geçmekte olan Reyhan Dede ve Makbule Kılıç'a çarptı. İki yaya çarpmanın etkisiyle metrelerce savruldu. Meydana gelen olayda yaralanan Reyhan Dede ve Makbule Kılıç, olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından Görele Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazazedelerin durumlarının iyi olduğu ve tedavilerinin devam ettiği öğrenildi. Çarpma anı hem araç kamerasına yansırken hem de yakınlardaki bir güvenlik kamerası tarafından görüntülendi. Araçta ise maddi hasar meydana geldi.